Merhaba değerli dostlarım. Aile huzurunu sağlayan en önemli hususlardan birisi çevrenin iyi olması. Mutluluk isteyen bir insan yalnız kalmaktan kaçınmalıdır. Çünkü yalnızlık kötü düşüncelerin insan ruhunu sarmasına yol açar. Bu hakikate parmak basan Allah Resulü, yalnız kalan bir kişi şeytanın etkisine açık demektir. İki kişi de şeytanın etkisine açıktır. Üç kişi ise cemaattir buyururlar. Üç kişi bir cemaat oluşturur ve şeytanın insana vereceği etkiyi en aza indirir. Eskilerin eskimeyen şu sözleri ne güzeldir. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Üzüm üzüme baka baka kararır. Gül güller arasında yetişir, yeşerir. İyi arkadaş insanı cennete, kötü arkadaş da cehenneme götürür. Her insan arkadaşlarından etkilenir. İyi kötü mutlaka bir şeyler yapar. Öyleyse herkes kendinden hep iyi şeyler öğrenip duyacağı insanları arkadaş edinmelidir. Allah Resulü bir hadislerinde şöyle buyurur. Dört vasıf vardır ki bunlar kişinin mutluluğunun göstergesidir. Hanımının saliha bir kadın olması, çocuklarının kendilerine itaatli, iyi evlatlar olması, konuşup görüştüğü ve münasebetlerini sürdürdüğü çevresinin salih kimseler olması, işinin yakın yerde olması. İnsanın mutluluğunu netice veren hususlardan biri de bu hadiste belirtilen insanın konuşup görüştüğü, münasebetlerini sürdürdüğü kimselerin ve arkadaşlarının salih ve iyi kimseler olmasıdır. Bu hususu açıklar mahiyette başka bir hadislerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kişi arkadaşın dini üzerinedir. O halde her bireriniz kiminle arkadaşlık yaptığına dikkat etsin. Çevre şartları özellikle de insanın hep birlikte olduğu, oturup kalktığı, iş yerinde veya dışında beraber olduğu kimseler insanın pek çok durumunu etkilediği gibi mutluluğunu ve huzurunu da etkilemektedir. İnsan ahlakını hoş gördüğü insanlardan oluşan salih bir çevre edinmelidir. İnsanı Allah'tan uzaklaştıran, kötülüğe, günaha ve ahlaki rezilliğe götüren arkadaş çevresi beraberinde huzursuz ve şikayet dolu bir hayatı da beraberinde getirecektir. Mü'minun suresindeki şu ayet, ideal ve fikir birliği içinde olan kimselerin birbirleriyle oturup kalkmalarını, birbirleriyle daha çok vakit geçirmelerinin kendilerini daha mutlu edeceğine işaret etmektedir. Mü'minun suresinin 53. ayetinde ama peygamberleri izlediklerini iddia eden ümmetler fırkalara ayrılıp bölük bölük oldular. Her grup kendilerine ait görüşten ötürü memnun ve mutludur. Bu ayeti insanları tefrikaya götüren bir hizipçilik çağrısı olarak anlamak çok yanlıştır. Salih bir ideal etrafında birleşmiş insanların, beraberce Allah'a hizmet yolunda bulunanların birlikte hareket edip aynı mefküre, aynı fikir etrafında toplanmalarının önemini anlatan bu ayet, aynı zamanda bu tür arkadaş çevresiyle birlikte hareket etmenin insana mutluluk getireceğine de işaret etmektedir. Rabbim iyi bir arkadaş çevresini bütün dinleyicilerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.